Duyuyorum. Bu vesileyle kardeşliğin, paylaşmanın, bereketin, mağfiretin ve nice güzelliklerin habercisi olan mübarek Ramazan ayımızı tebrik ediyor. Sizleri sevgi, saygı ve hürmetle selamlıyorum. 11 ilimize ilaveten Sivas, Bingöl, Kayseri, Mardin, Tunceli, Niğde ve Batman'ın bazı yerleşim yerlerini etkileyen büyük depremler ve sonrasındaki sel felaketlerinden dolayı Ramazan ayına bu sene maalesef buruk duygularla başladık. Tüm bu elim felaketlerde hayatını kaybeden kardeşlerimize Allah'tan rahmet, yakınlarına ve milletimize başsağlığı, tedavisi devam eden vatandaşlarımıza da acil şifalar diliyorum. Tarihin şahitlik ettiği en büyük afetlerden biri karşısında devletimiz ve milletimiz birbirine kenetlenmiş, yine tarihin gördüğü en güçlü dayanışma ve yardımlaşma örneğini sergilemiştir. Sergilemeye de çok şükür devam ediyoruz. Kadim ve güzel Konya'mızın hem büyükşehir hem de ilçe belediyeleri deprem felaketinin ilk gününden itibaren adeta seferber olmuş, depremzede vatandaşlarımıza kucak açmıştır. Şahsım olarak ben ve diğer bakanlarımızla depremin ilk gününden bu yana büyük oranda afet bölgesindeyiz. Daha 2 gün evvel Hatay'da depremzede vatandaşlarımızla da tekraren buluştuk. Konya Büyükşehir Belediye'mizin ve ilçe belediyelerinin altyapı çalışmalarından enkaz kaldırmaya, konteyner kentlerin kurulmasından yeme içme hizmetlerine kadar nasıl canla başla çalıştıklarına bizzat şahitlik ettim. Bizler afetlerin yol açtığı tüm sorunları, işte bu birlik ve dayanışma ruhumuzu her daim canlı tutarak inşallah en kısa süre zarfında el birliğiyle aşacağız. Kıymetli misafirler, 2002 yılından bugüne ülkemizin yakaladığı güçlü ve istikrarlı büyüme sonucunda birçok ilimiz gibi Konya'mız da mevcut potansiyelini geliştirerek atılım yapma fırsatını yakaladı. Anadolu'da bereketli toprakları, girişimci ve dinamik insan kaynağıyla Konya bu dönemi en iyi değerlendiren illerimizden biri olmayı başardı. Nitekim 2004 yılında 11,5 milyar lira üretim yapan şehrimiz 2021 yılında tam olarak 149 milyar lira üretim performansına ulaştı.
Konya'mız 2002 yılındaki 130 milyon dolarlık ihracatını 21 yılda 25 katından daha fazla artırarak 2023 yılı Mart ayında yıllık bazda 3,3 milyar dolara yükseltti. Bu performansıyla Konya 2022 yılında Türkiye genelinde en çok ihracat yapan 12. ilimiz olmuştur. 2002 yılında dış ticaret açığı veren Konya, küresel ticarette göstermiş olduğu yüksek performans sayesinde 2023 yılı Şubat ayı itibariyle yıllık bazda 1,8 milyar dolar fazla vermeyi başarmıştır. Konya'mız son 21 yılda artan yatırımlarla ve 50 binden fazla KOBİ'siyle ülkemizin en dinamik, en önemli sanayi ve ticaret merkezlerinden biri konumuna gelmiş durumdadır. 2022 yılında Konya'da faaliyet gösteren 6808 esnaf ve sanatkarımıza Halk Bankası vasıtasıyla yaklaşık 1,8 milyar liralık hazine faiz destekli kredi kullandırdık. Bu yılın ilk 3 ayında ise 3545 esnaf ve sanatkarımıza bu kapsamda sağladığımız destek 1,3 milyar liraya ulaşmıştır. İlerleyen dönemlerde de yatırımların önünü açmaya ve yatırımcılarımızı güçlü bir şekilde desteklemeye devam edeceğiz. Sayın Başkanım, değerli misafirler, değerli kardeşlerim, siz yeter ki yatırım yapın. Siz yeter ki üretin. Türkiye ekonomi modeli sayesinde Sayın Cumhurbaşkanlığımızın önderliğinde Allah'ın izniyle bu 21 yılda gösterdiğimiz 25 katlık büyümeyi çok daha hızlı ve ivmesi hızlanmış bir şekilde gerçekleştireceğiz. Bundan emin olun. Konya ilimiz 18,7 milyon dekarlık tarımsal alanıyla ülkemizin en büyük ekilebilir alanını oluşturuyor. 2022 yılında Konya'da toplam 37.039 tarımsal üreticimize Ziraat Bankası vasıtasıyla 10 milyar liranın üzerinde faiz destekli kredi sağladık. Bu yılın ilk 3 ayında ise toplam 18.016 üreticimize 4,4 milyar liralık kredi imkanını sunduk. Ve tüm ülkeler değerli dostlar, son yıllarda ticaret savaşlarıyla başlayan ve her geçen gün yenileri eklenerek artan birçok sorunla başa çıkmaya çalışıyor.
Salgının, savaşın, iklim, gıda ve enerji krizlerinin ard arda geldiği, her geçen gün jeopolitik gerilimlerin küresel resesyon risklerini beslemeye devam ettiği bir süreçte bizler gecikmeksizin Türkiye ekonomi modelini devreye aldık. Model sayesinde bu zorlu dönemde birçok riski bertaraf edebilmemizin yanı sıra büyümede, istihdamda, ihracatta ve turizmde tarihi rekorlar kırmaya devam ediyoruz. 2022 yılında kaydettiğimiz %5,6'lık büyüme ile G20 ülkeleri içerisinde en hızlı büyüyen ülkelerden biri olduk. Ve modelimizin meyvelerini böylece toplamaya başladık. Makine ve teçhizat yatırımlarındaki büyüme 13 çeyrekten bu yana kesintisiz devam ediyor. Ekonomideki büyüme ivmesi istihdamımıza da son derece olumlu şekilde yansıyor. Ki bu yılın Ocak ayında 31,8 milyon kişiyle istihdamda tarihi yüksek seviyeyi yakaladık. Türkiye ekonomi modeli kapsamında uyguladığımız isabetli politikalar ve ihracatçılarımızın gayretiyle Cumhuriyet tarihimizin rekor ihracat seviyelerine çıkmış bulunuyoruz. Ülkemiz bugün 228 ülke ve bölgeye ihracat yapan, Mart 2023 itibariyle yıllıklandırılmış olarak da 255,7 milyar dolar ihracat gerçekleştirilen bir ülke konumundadır. Rekorlar kırdığımız bir diğer alan da turizm sektörü olmuştur. 2022 yılında 51,4 milyon ziyaretçi ve 46,3 milyar dolarlık turizm geliriyle turizmin altın yılı olan 2019 yılındaki performansımızı da geçmeyi başardık. Diğer taraftan küresel emtia fiyatlarındaki sert artışlar, 2021 yılı sonunda kur hareketi ve diğer küresel ekonomik sarsıntılar sebebiyle 2022 yılını maalesef yüksek bir enflasyonla geçirdik. Bu gelişme karşısında ilgili tüm bakanlıklarımızla koordinasyon içerisinde kapsamlı bir politika setini hayata geçirdik ve uygulamaya devam ediyoruz. 2022 yılı Kasım ayından bu yana düşüş eğilimini devam eden enflasyon 2023 yılı Mart ayında yıllık 50,5 seviyesine gerilemiştir. Enflasyonda yaşanan bu düşüşte döviz kurunda sağladığımız istikrar ve beklentilerdeki iyileşmenin etkisi inkar edilemez. Önümüzdeki dönemde bu eğilimin devam etmesini ve enflasyonun tedrici bir şekilde gerilemesini bekliyoruz. Bu süre zarfında ücretli çalışanlarımızın gelirlerini artırmaya dönük kararlı adımlarımıza ve temel ihtiyaç ürünleri başta olmak üzere vazgeçtiğimiz KDV gelirlerine rağmen mali disiplinden de asla taviz vermedik. Elde ettiğimiz güçlü büyüme performansı, sahip olduğumuz mali alan ve yapısal değişimlerdeki kararlılığımız sayesinde hedeflerimize emin adımlarla ilerliyoruz. Başta deprem felaketi olmak üzere tüm zorlukları aşmak için güçlü kamu maliyemizin bize sunduğu mali alanı en verimli şekilde kullanarak ülkemizin ilerleyişini kesintisiz sürdürebilecek güce Allah'ın izniyle sahibiz. Türkiye ekonomi modelimizle sektörel ve bölgesel ihtiyaçları dikkate alıyor, konjonktürel gelişmeleri yakından takip ederek gereken tüm adımları gecikmeden atıyoruz. Modelimizin başarısı neredeyse tüm makroekonomik göstergelerdeki iyileşme ile kanıtlanmış durumdadır. Hedeflerimiz değişmedi. Uyguladığımız her bir politikanın da sonuna kadar arkasındayız. Önümüzdeki dönemde de yüksek büyüme ve nitelikli istihdam artışı hedeflerimize doğru kararlılıkla ilerleyecek, tüm politikalarımızı bu yönde hayata geçireceğiz. Yenilikçiliği ve girişimciliği destekleyen, ihracat odaklı büyümeye devam ederek kaynaklarımızı üretken alanlara yönlendirmeyi sürdüreceğiz. İnsanımızın refahı ve huzurunu merkeze alan bir yaklaşımla istikrarlı ve giderek daha da güçlenen bir ekonomi her daim önceliğimizdir. Türkiye yüzyılında ülkemizin her alanda dünyanın en büyük 10 ekonomisi arasında yer alması için hep birlikte çalışmaya devam edeceğiz. Bugüne kadar Sayın Cumhurbaşkanlığımızın liderliğinde verdiğimiz her sözü nasıl ki yerine getirdiysek, bundan sonra da aynı kararlılık ve gayretle ilerleyeceğimizden kimsenin en ufak bir şüphesi olmasın. Değerli kardeşlerim, deprem ve sel felaketlerinin olumsuz etkilerini en aza indirmek amacıyla tüm gücümüzle çalışıyoruz. Bütçemiz başta olmak üzere tüm imkanlarımızı en etkin şekilde kullanıyoruz. Depremin hemen ertesinde AFAD'a 100 milyar lira tahsis ettik ve şu ana kadar 40 milyar lira nakit aktarımını da yapmış durumdayız.
Depremden etkilenen vatandaşlarımıza ve hayatını kaybeden kardeşlerimizin yakınlarına nakdi yardımlarda bulunuyoruz. Konteyner kentlerin dışında barınacak olan vatandaşlarımıza taşınma ve kira yardımı sağlıyoruz. DASK kapsamında bugüne kadar 11,5 milyar lira hasar ödemesini de gerçekleştirdik. Hatay, Kahramanmaraş ve Adıyaman illerimizde ve Elbistan, İslahiye, Nurdağ, Antakya ilçelerimizin tamamında DASK'a iletilen tüm hasar dosyalarını inceledik ve ödemelerin tamamını yaptık. Malatya ve Şanlıurfa illerimizdeki hasar dosyalarının tamamının incelemelerini de 2 gün içinde tamamlayarak bu illerimizde de tüm DASK ödemelerini yapmış olacağız. Tabii bu vesileyle özellikle sigorta konusunda vatandaşlarımızın daha hassas davranmaları ve başta gayrimenkulleri olmak üzere sigorta konusunda daha aktif olmalarının da çağrısını yapmış olayım. Diğer illerimizde de en geç bu ayın sonuna kadar tazminat bedellerinin tamamını ödemeyi hedefliyoruz. Afet bölgesinin yeniden imar ve ihyasını sağlamak için Çevre, Şehircilik ve İklim Bakanlığımız ile birlikte çalışmalarımızı sürdürüyor. Hazine olarak gereken her türlü finansmanı da sağlıyoruz. İlk etapta deprem bölgesindeki 11 ilimizde vatandaşlarımıza 100 binden fazla konteyner ev kuruyoruz. Ve tekraren Büyükşehir Belediye'mize ve Konya'nın bütün ilçelerine de özellikle teşekkür ediyoruz. Kalıcı konutların temellerini de atmaya başladık. Söz verdiğimiz gibi bir yıl içinde 319 bin konut ve köy evinin yapımını tamamlayarak toplamda 650 bin konut inşa edeceğiz. Adeta bir ülke kuruyoruz. Ülkemiz genelinde yapım süreci başlayan konut, iş yeri ve köy evi, hastane sayısı ise 56 bini geçmiştir. Öte yandan riskli alanda yer alan ya da kendisi riskli olan yapıların kentsel dönüşümüne ilişkin sağladığımız desteklerin limitlerini de arttırıyoruz. Sağlayacağımız katkı sayesinde vatandaşlarımıza 0,79 vade farkı imkanı ile 1 milyon 250 bin liraya kadar kentsel dönüşüm kredisinden yararlanabilecekleri imkanı sağladık. Ev sahiplerinin yanı sıra en az bir yıldır riskli yapıda oturan kiracıların da bu krediden faydalanabilmesine imkan sağlıyoruz. Kıymetli misafirlerimiz, kardeşlerim, Deprem felaketinin ardından bakanlık olarak vatandaşlarımızı ve reel sektörümüzü destekleyici ilave tedbirleri de hızla hayata geçirdik. Depremden etkilenen illeri mücbir sebep kapsamına aldık. Bölgedeki mükelleflerimizin vergiyle ilgili yükümlülüklerini erteledik. Bölgedeki esnafımızı desteklemek üzere KGF paketlerinin hacminde önemli bir artışa giderek 250 milyar liradan 350 milyar liraya kadar yükselttik. 20 milyar liralık kefalet hacmine sahip deprem bölgesi işletme giderleri destek paketini ve deprem bölgesi yatırım destek paketini uygulamaya aldık. Bölgedeki esnaf ve sanatkarlarımızın kredilerini erteledik. Depremden zarar gören KOBİ'lerimize finansman ihtiyaçlarını karşılamak için 1,5 milyon liraya kadar faizsiz kredi sağladık. Afetten etkilenen illerimizi hızla ayağa kaldırmak için depremden en çok etkilenen kesimlerden birisi olan çiftçilerimizin kredilerini bir yıl süreyle faizsiz erteledik. Büyükbaş için 500 lira, küçükbaş için 50 lira yem desteğini sağladık. Mazot ve gübre desteğimizi nakdi olarak vermeye başladık. Ayrıca çiftçilerimizin deprem afeti sebebiyle telef olan hayvanlarını da birebir telafi edeceğiz. Diğer yandan milletimizin geneline şamil destekleri de devam ediyoruz. En düşük emekli maaşını 2000 lira arttırarak 7500 liraya yükselttik. Ramazan Bayramı ve Kurban Bayramı'nda emeklilerimize ödenen bayram ikramiyesini de 2000 liraya çıkardık. Tüm bu düzenlemeler EYT'li kardeşlerimizi de kapsamaktadır. Çok değerli Konyalılar, kıymetli misafirler, bir huzur ve hoşgörü şehri olan Konya'mızda Mevlana Hazretleri ne güzel buyurmuş. Cömertlik ve yardım etmede akarsu gibi ol. Şefkat ve merhamette güneş gibi ol. Başkalarının kusurunu örtmede gece gibi ol. Hiddet ve asabiyette ölü gibi ol. Tevazu ve alçak gönüllülükle toprak gibi ol. Hoşgörülükte deniz gibi ol. Ya olduğun gibi görün ya da göründüğün gibi ol. İşte bizler bu güzel hasletlerin, bu büyük medeniyetlerin mirasçılarıyız. Karşımıza hangi sorun çıkarsa çıksın asla yakınmıyor. Ve yine Mevlana Hazretlerinin veciz bir şekilde ifade ettiği gibi çok iyi biliyoruz ki dert İnsana yol gösterir. Tüm zorluklar karşısında. Tam da bu anlayışla yeni yollar bulmaya, krizleri fırsata çevirmeye devam ediyoruz. Bizler afetlerin açtığı tüm yaralar kapanana kadar gece gündüz demeden ve durmadan çalışacağız. İnşallah tüm maddi kayıplarımızın yerine çok daha iyilerini de yine beraberce koyacağız. Bu mübarek Ramazan gününde Yüce Rabbim birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi ve dirayetimizi daha da güçlendirsin inşallah. 11 ayın sultanı olan bu kutsal ayın milletimize ve tüm insanlara rahmet, merhamet ve kurtuluş olmasını canı gönülden temenni ediyorum. Başı rahmet, ortası mağfiret ve sonu cehennem azabından kurtulmaya vesile olan rahmeti bol bir ayın içerisindeyiz. Şeytanların bağlandığı bir ayın içerisindeyiz. İnşallah bu ayı vesile kılarak afette göstermiş olduğumuz bu yüksek dayanışma ve kardeşlik ruhunu çok daha güçlü bir şekilde hep beraber devam ettireceğiz. Bu ülke bizim, bu vatan bizim. Hataylı, Kahramanmaraşlı, Adıyamanlı, Elbistanlı, Nurdağlı kardeşlerimiz bizim kardeşlerimiz. Kaybettiğimiz bizim canlarımız. Acılar hepimizin acısı. Ve bu ay vesilesiyle Rabbim afette hayatlarını kaybedenleri inşallah cennetinde buluştursun diye dua ediyorum. Yaralılarımıza şifa diliyorum. Allah ülkemizi, milletimizi güçlü ve daim eylesin. Allah'a emanet olun.
Sayın Bakanım, divana alalım sizi.